Kızımın Doktor Soni ile saat ikide randevusu vardı. Teşekkür ederim. Hadi gel Tapasya. Ne oldu tatlım? İyisin değil mi? İyi misin? Hadi.
Ah! Ah! Hemen bir şey yapın, öleceğim. Eğer bu başkasına olsaydı kesin ölmüştü. <laughs> Ah!
Bu Rohini. Ne işi var burada?
Tanrım! Ah, bir şeyler yapın.
Cesaretini kaybetme. Sana bir şey olmayacak.
Ah, ne cesaretinden bahsediyorsun? Eğer senin miden böyle olsaydı görürdün. Neden kimse bir şey yapmıyor?
Doktor, eşimin durumu iyi değil. Lütfen ona bakın. Ne kadar acı çektiğini görüyorsunuz. Lütfen ona bakın doktor. Lütfen. Hadi bakın bakın ne kadar acı çekiyor. Hadi yardım edin lütfen hadi. Size yalvarıyorum.
Önce giriş evraklarını doldurun, sonra içeri girin.
Jogi, ben...
Ah, ben kesin ölüyorum. Canım çok yanıyor.
Puşkar ne oldu? Ne oldu?
Rohini kendini iyi hissetmiyor anne.
Ah, aman Tanrım.
Çok canı yanıyor.
Baba, gel de ona ne olduğunu bir öğrenelim. Hadi gel baba lütfen.
Çok kötü o.
Yüksek sesle söyle biraz.
Rohini kendini iyi hissetmiyor.
Ah, kesin öleceğim ben.
Midesi çok ağrıyor. Hastanede para yatırmadan ona bakmıyor. Bende de para yok.
Sessiz.
Bende para yok. Ben kesin ölüyorum.
Öleceğim, şuracıkta
Ben kesin ölüyorum.
Sessiz ol, sessiz.
öleceğim.
Onunla beraber.
Ay, kesin bana bir şeyler oluyor.
Hadi anne lütfen.
Ah Tanrım, bana yardım edin
Evet, evet devam et hadi.
Yardım edin bana.
lütfen.
Baba, lütfen ona yardım et, lütfen. Şu an onların yardımına ihtiyaçları var ve çok kötü durumdalar. Nasıl nasıl ağladığını görüyorsun öyle değil mi? Lütfen, lütfen onlara yardım et baba.
Midesi çok ağrıyor, ne olur. Bir şeyler yapmalısın.
Tamam. Ben Rohini için hastane işini halledeceğim. Siz de lütfen Doktor Soni'ye gidin ve beni bekleyin.
Tamam. Ee, sen hiç merak etme. Biz doktorun ofisinin önünde oturup seni bekleriz. Olur mu? Anlaştık mı? Ne diyorsun? Ha? Teşekkür ederim babacığım.
Tanrım bana yardım et. <laughs> Yardım edin.
Gidelim mi?
Sessiz ol. Sessiz ol Rohini, harikaydın. Sana sarılasım var şu an. Çok iyi durdurmamız çok önemliydi, bunu biliyorsun.
Yorgun hissetmiyorsunuz değil mi?
Hayır. Ee, şey... Ara sıra.
Mide bulantısı var mı?
Hmm, hayır.
Herhangi bir ilaca alerjiniz var mı?
Söyle tatlım.
Hayır.
Ne oldu doktor? O ilk kez anne olacak. E, o yüzden korkuyor biraz.
Korkmasın, bu çok normal. Ultrason çektirmeniz gerekiyor. Ben yazayım, siz de gidip halledin lütfen.
Doktor hanım, biz ultrason çektirdik. Raporumuz burada. Buyurun.
Tamam.
Midem çok acıyor. Kesin öleceğim.
Sakin ol. Tamam.
<laughs> Öleceğim şurada. Lütfen yardım edin.
Puşkar.
Tanrı sizi korusun. Hadi çabuk olun. Midem çok acıyor. Tanrım hadi lütfen yardım et bana.
Tamam hadi.
Ee, ne oldu teyze? Doktor ne söyledi? İyi mi?
Evet Jogi, her şey yolunda. Gidelim mi? Doktor annenin de çocuğun da iyi olduğunu söyledi. Bir iki tane vitamin verdi. O kadar. Onları düzenli alacakmış.
Hadi eve gidelim. Annen seni bekliyordur.
Jogi, ben biraz Rohini'nin yanında kalsam.
Tamam teyze. Eğer bir sorun olursa hemen beni arayın, tamam mı? Ben hastane işlemlerini hallettim. Para konusunda sakın endişe etmeyin. Bu size yeter. Gidelim mi?
Tanrı'ya şükür. Puşkar bizi kurtardı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।